ÖSYM tarzı problem videolarıyla devam ediyoruz. Haydi okuyalım. Doğum günü partisi düzenlemeyi düşünen Can bir grup arkadaşını davet ediyor. Katılan her kişi pizza veya hamburger menülerinden birini sipariş veriyor. Sipariş verildikten sonra 15 kişi karar değiştirip menüsünde değişikliğe gidiyor. Bu değişiklik yüzünden ödenecek toplam ücret 60 TL artıyor. Pizza menüsü hamburger menüsünden 20 TL daha fazla olduğuna göre hamburger menüsünden pizza menüsüne değiştirmek isteyen kişi sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle bir doğum günü partisi veriyoruz. Pizza ve hamburger siparişlerimiz veriliyor. Siparişi verdikten sonra 15 kişi siparişini değiştiriyor. Bunlardan X kişi pizzadan hamburgere geçiyor. 15 eksi X kişi ise hamburgerden pizzaya geçiyor. Geçiş yapıyor, tamam mı? Hangisi daha pahalı? Pizza hamburgerden 20 TL daha fazla. Şimdi şöyle düşün. Pizzadan sen daha ucuza geçersen sonuçta o 20 TL toplam sipariş düşer. Değil mi? Fiyat düşer. Daha ucuza geçiyorsun. Şimdi bir tane eğer pizza hamburgere geçerse eksi 20 mi? Fiyat eksi 20 TL düşer. X kişi bunu yaparsa toplam fiyat 20x lira düşer. Düştüğü için eksi dedim. Tamam. 15 eksi x kişi ise siparişini hamburgerden pizzaya çeviriyor. Arkadaşlar bunu yaptığında her kişide 20 TL siparişte bir artış olur. Toplamda 15 eksi x kişi bu hareketi yaptığı için siparişin toplamında bu kadar bir artış olur. Bu ikisini topladığımda ne kadar artıyormuş toplam ücret? 60 TL. O zaman 60 TL'ye eşitliyorum. Şimdi burası ne yaptı? Eksi 20x dağıtırsam şöyle artı 300 artı 300 eksi 20x değil mi? Eşittir 60. 20 20 daha 40 yapar. Onu sağ tarafa attım 40x. 300'den 60 çıkarsa 240. O zaman x ne çıktı? 6. Demek ki 6 kişi pizzadan hamburgere geçiş yapmış. 15 eksi 6 9 kişi de hamburgerden pizzaya geçiş yapmış. Bana neyi soruyor? Hamburger menüsü pizza menüsüyle değiştirmek isteyen kişi sayısı nedir? 9'dur. Doğru cevap Edirne. Direkt bu şekilde hangi sınava hazırlanıyorsun? AGS, KPSS, DGS, ALES. Direkt bu tarz problem sorularıyla arkadaşlar benimle beraber çalışmak istersen zorlueğitim.com sitesinde ÖSYM tarzı matematik kursuma kayıt olabilirsin. Direkt netlerin yükselecek. Sayısal mantık da var. Sayısal yetenek hepsi var. Görüşmek üzere. Bekliyorum.